Welcome to PUBG Mobile.
Abi nereye açmışsın ya?
I won my last match. Awesome.
Abi bayrak attı. Arkadaşlar geldi buraya.
It is showtime.
Ben hiç burayı bilmiyorum ki ya.
Livik oynayalım dediler. Ben de kıramadım. Hadi dedim oynayalım.
Tamam oynayalım, sıkıntı yok. Okey.
Sen şu kulaklığı taksana ya. Bana iki defa ses geliyor.
Abi ben kulaklığı takmışım ya. Allah'ına kurban olayım. Sen telefonda alacağım ben ya.
Avukat Nerelisin?
Let's fight together.
Ben mi?
İstanbul.
Hı hı.
İstanbul.
Şanlıurfa Siverek.
La yalan
Excellent work.
Ben de
söyleme la İstanbul'da.
We will be taking off soon.
<laughs> Yok la, İstanbul'da oturuyorum.
Be prepared.
yok şivesi benziyor da
He o şeyli. Urfalı. Ben de bilmiyorum. Belki de Urfalı değildir yani. <laughs> Yine beni uçak sahibi yaptı. Lanet olsun ya. Of ya. Bu küfürden bıktım ben bu küfürlerden ya. Tümünü açtım mı nasıl küfür ediyorlar ya? Niye ediyorlar bunlar küfür acaba?
Abi iki numaraya devredeyim de o atlasın. İstediği yere atlasınlar. Ölmenler.
Ayşenur biz burayı fazla bilmiyoruz. Siz buraya atlayın buraya.
Let's go.
Ya biz ne güzel
Kalabalık yere atlamayın. Ölmek istemiyoruz ha.
Erangel'da hep birinci oluyoruz ya.
Rank kasıyoruz. Evet. <laughs>
Abi burada kesin puan kaybedeceğiz.
Kesin puan kaybederiz burada.
Sen benden ayrılma da yakınımda kal sen.
Kıramadık. Kıramadık çünkü oynayalım dedik. Oynayalım.
Sıkıntı yok ya. Oynarız. Ulan adamlar indi, silah yok.
Çok inen var.
Bu nasıl ya?
Bir tanesi yok. Bir tanesi yok oldu.
Awesome.
Paradan başka bir halt çıkmadı burada.
2 numara dikkat et, önünde biri var.
Yardım.
Nerede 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 nerede?
Mermi yok. Mermi yok.
Awesome.
Ne lazım?
556 yok.
Tamam buldum.
Ha siktir, arkadan biri bana salladı lan.
Atarlar onlar.
Vallahi güzel salladı ha şerefsiz. Gördüm. Allah seni ya. Allah seni kahretmesin. Ulan ben yumuşattım, sen aldın ya.
Awesome.
Ulan bunda paraşüt yokmuş bu oyunda.
4x isteyen var mı?
Stay alert.
Bu oyunda paraşüt yokmuş. Niye paraşüt yok bu oyunda abi?
Ay, paraşütü ne yapacağım? Ne paraşütü?
Yok, aşağı atladığım zaman öldüm hemen de o yüzden.
Alanın ortasındayız. Beklesek mi burada?
Ben bakınıyorum orada.
Oyun kastı arkadaşlar.
Aynen. Öyle böyle kasmadan da.
Adam var.
Bana gösterin. Hiç leşim yok.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Arka taraf çok kalabalık.
Arka açıldı.
Porsuk gel, porsuk gel. Porsuk bana sıkıyorlar. Porsuk nereden sıkıyorlar? 3 numaraya destek.
Aa, aa, aa.
3 numaraya destek.
Böyle bir şey var mı lan?
Ulan adam öldüremedim ben, kafayı yiyeceğim.
Kimse yok şimdi.
Abi adam öldüremedim ya.
Niye öldüremiyorsun evlat?
Siktir yanımda sıkıyor la adam yanımda.
Bekle geliyor.
O siktir ortada kaldım lan. Sağdan soldan sıkıyorlar bana.
Awesome.
Sonunda birini öldürebildim.
Help! Enemies ahead. Attack the mark. Attack the mark. Help!
Aa, beni baydı. Avukat aşağı
Çağrı'ya.
3 numara.
geldi.
3 numara.
2 numara tepemde yukarıda.
Desteğe mi geleyim, çağrıya mı gideyim?
Attack the mark.
Yok.
Hayır hayır, kaldırabilirsin 2 numara, yaklaş.
Attack the mark. Attack the mark.
Adam bir kişi tepemde üst katta.
İşaret at.
Geldim.
Üst katta senden baydı be, yapma be.
I got supplies.
Yatmış buraya pusuya ya herif ya.
Nerede?
Üst katımda benim, üst katımda benim, üst katımda.
Help! Help!
Abi ben kaldırıyorum arkadaşı.
Marked a location.
Ya yaklaşık gelirsen buraya ya.
Abi bir dakika arkadaşı kaldırayım geleceğim, sakin ol.
Tek kişi ya var ya.
Ben bombalıyorum ama.
Gebertirsiniz. Yatıyormuş burada üst katta ya.
Senin yanında mı şu an?
Üst katta.
Siktir düştüm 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 düştüm. 2 numara adam var.
Gördüm. Kapının arkasına. Çok iyi.
Arkamdan sıkıyor lan.
Hiç çıkma.
Help!
Hiç çıkma, bitir onları.
Siktir be. 2 kişi var. Bana geliyor. 3 numara arkadan sana geldi. Abi bana gelin. Bana, hızlı bana biriniz bana gelsin.
Bak,
Abi bir kişi bana gelsin. Hızlı bana gelin.
Awesome.
bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi gel senin yanındayım gel.
Thanks.
Ben kaldım.
2 numara hemen yanındayım 2 numara.
Attack the mark.
Önümden kaç, önümden.
Adam geldi.
Düşman görüldü.
Ki, beni kaldırsanıza ya.
Abi adam var, nasıl ben çıkayım hacı?
Öbür içeri gir, içeri gir.
Awesome.
Öldürecekler.
Dur dur, ben kaldım.
Ulan Emin bir daha düşersen seni kaldırırsan.
Abi bak adam vardı üst katta, onu vurdum.
Ortalığı velveleye verdin abi.
Beni çıkar.
Sende de adam vardı.
Abi çıkamıyorum. Çıksam ben sana diyeceğim çıkıyorum hacı.
Awesome. Thanks.
Sen loot yap loot.
Abi loot yap diyorsun bak. Mecbur yapmak zorundayım.
Arkadaşlar oyunu bitireceksen.
Mermi yok.
Tamam lan ben silahımı buldum artık tamam.
Karşıda gidiyor bir kişi.
Marked a location.
Porsuk adam açıkta.
Ya bu çok bana yani.
O adamlar kafayı yedi yemin ederim. Bütün silahları boşalttık mermileri.
Abi 556 bitti.
Ulan hepsi bana çalışıyor ya.
Önümdeki barda var.
<laughs> Hepsi bana çalışıyor diyor.
Help!
Aa, burada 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 burada.
Marked a location.
Yetişmiyor.
Avukat affetmez.
2 numara abi affetmez de beni affettiler.
Arkadaşları var ama.
Beni affettiler.
Arkadaşları var, onların üstüne doğru gidiyorum.
Kaldırma da bitti ya. Ya adam yatıyormuş orada mantarda ya. Lanet olsun ya.
Arkadaşlar toplanın, alana geçmemiz lazım.
Arkada arkada arkada. Arkanda 2 numara.
2 numara donmuş.
Tamam o da bitti.
2 numara donmuş. Alana geçmemiz lazım. Adamı gördüm önümde. Adam önümde koşuyor.
Avukat niye vuramıyor?
Abi kompansatör yok.
Abi senin hiç spreyin yok ya.
Kompansatör yok, bir sakin ol. Sakin ol canım, bir sakin.
Ya abi senin böyle yan bakışın yok mu? Yan yan. Öyle daha iyi sprey atarsın.
Abi sakin.
Ya sakin ol. Adam karşıda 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 kayanın orada. Hayır hayır hayır.
Aldı mı 4 numarayı? Aldı.
Ben Ayşenur'u izleyeceğim. Seni izlemeyeceğim.
11.
Kıza bak 21 kişi öldürmüş.
Abi,
Bravo kız sana.
Teşekkür ederim.
Bak gidiyor tepede önünde önünde Ayşenur önünde.
kat affetmedi yine.
We are number one.
Vallahi arkadaş güzel oynuyormuş. En azından senden güzel oynuyor.
Evet. Bunu şeye alacağız. Bizim gruba alacağız bunu.